İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em lem ya'rifu rasulehum fehum lehum munkirun. Arkadaşlar, Müminun suresi ayet 69'u okuduk ama 68'de kalmıştık. Tabi geçen hafta 58'lerde başlamıştık ayetleri işleme. Afen 53'lerden. Tabi 53 yarım kalınca 53'te başlayıp da 67'ye kadar yarım kalınca 68'de itibaren bugün devam edeceğiz inşallah. Şimdi geçen hafta kısaca işlemiş olduğumuz ayetleri şöyle bir aktaracak olursak, öncelikle alemler Rabbi olan Allah 53. ayete itibaren insanların dinlerini kendi aralarında paramparça etmelerini ve her fırka, yani her grup, her hizip yanında olan şeyle sevindiğini, dolayısıyla kimin yanında işte ne varsa, işte neyi anlatıyorsa, neyi söylüyorsa en doğrusu onun olduğunu ve insanların hepsini buna davet ettiğini, yani insanlar dinlerini paramparça ettiğini, esasında dinlerini paramparça etmeleri onlara yasaklanmıştı. Esas olan insanların tevhid akidesine sahip olup bunu hayatta bireyin ve toplumun da hayatını kuşatacak şekilde yaşamalarıydı. Ama insanlar belki inançta, yani teoride bunu söylüyorlar, ifade ediyorlar ama pratikte bunda çok uzaklar. Devamında alemler Rabbi olan Allah bu sarhoşluk üzerine işte tabi özelde Yahudiler ve Hristiyanlar ve diğer kafir olan kavimler, yani topluluklar, bunları bu hal üzere bırak, bunlar bu hal üzerine devam etsinler, gitsinler. Ve devamında da tabi Allah böyle azgın olan kimselere dünyada inam ve ihsanda bulunacağını, bunlar bu şekilde bu inam ve ihsanla aldanış içerisinde olacakları, yani zaten normalde aldanmışlar ama bu nimetlerle, dünyadaki şeylerle meşgul olmayla alakalı daha fazla oyalanmak suretiyle taşkınlıklarına taşkınlık katmaları. Tabi Rabbimiz bütün bunlar olurken bunlar bunların hiçbir tanesinin farkında olmadığını bizlere beyan ediyor.
Devamda Rabbimiz müminleri vasfetmişti. Müminler onun korkusunda titrerler. Allah bizi onlardan eylesin. Ve onun ayetlerine iman ederler. Ona hiçbir şekilde ortak koşmazlar. Ve onlar hayırda yarışırlar. Allah hiç kimsenin taşıyamayacağı bir yükü kendisine yüklemez demişti Rabbimiz. Sonra da alemlere Rab olan Allah yine aldanış içerisinde olan kimselerin halleri devam edeceğini, ta ki onlara alemlere Rab olan Allah tarafında bir azap veya yok olma imtihanı gelinceye kadar bunun devam edeceğini bildirdi. Şimdi 68. ayette alemlere Rab olan Allah Celle ve Ala yine bu Allah'ın dininde yüz çeviren, Allah'ın göndermiş olduğu Nebi ve Resullerin davetini hiçe sayan, dünyada keyfine ve canına göre yaşayan kimseleri vasfederek, yani genel anlamda Allah'ın diniyle alakası olmayan, onda yüz çeviren, kafasına göre, hevasına göre yaşayan kimseleri vasfederek diyor ki: Efelem yeddebberul kavle. Onlar bu kavli, yani onlar bu sözü, yani onlar bu Kur'an'ı ne yapmıyorlar? Tedebbür etmiyorlar mı? Onlar Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Tedebbür arkadaşlar inceden inceye düşünmek anlamlarına geliyor. Yani tabi daha başka anlamlar var ama kısaca böyle. Yani onlar Kur'an'ın nazındaki mucizeliğe bakıp da onun Allah'ın kelamı olduğunu anlayabilmek için düşünmüyorlar mı? Efelem yeddebberul kavle. Onlar bu kavli, yani bu sözü tedebbür etmiyorlar mı? Yani görmüyorlar mı? Dünyada nice sözler var. Nice efendime söyleyeyim ifadeler var. Bununla beraber bunların hiçbir tanesi bu Allah tarafında gelen, yani bu söze, bu Kur'an'a benzemiyor. Kur'an bunların hepsinin çok çok üstünde. Gerek nazmıyla, gerek terennümüyle. Çünkü Kur'an sadece terennüm, yani okunduğu zaman bile insanı böyle hayrete düşürecek, böyle aciz bırakacak bir iklim oluşur. Yani Kur'an okunduğu zaman insan üzerinde o kadar büyük etkileri olur ki insan bu yaşamış olduğu hali ifade etmekten aciz kalır. Dolayısıyla dünyada Kur'an haricinde ne kadar işte nazım olarak, söz olarak güzel olursa olsun hiçbir söz böyle kalıcı değildir ve tazeliğini, taptazeliğini koruyamaz. Ama Kur'an bunların hepsinin üstündedir. Yani Kur'an capcanlıdır, diridir ve dediğimiz gibi Gerek manasıyla gerek işte dediğimiz gibi tilavetiyle okunduğu zaman insanı hayrete düşürecek, insanı tabir yerindeyse mest edebilecek olan durum söz konusu. İşte Rabbimiz diyor ki onlar bunu tedebbür etmiyorlar mı? Yani Kur'an'ın bu halini düşünmüyorlar mı? Bir örnek olması açısından şöyle bir deney yapılmış. İşte daha önceki Allah tarafından gönderilen fakat daha sonra tahrif edilen kitaplarda bazı alıntılar yapılarak işte okumalar yapılmış ve tabi Kur'an-ı Kerim okunmuş. Şimdi insanlar işte diyelim ki örnek olarak Tevrat okunduğu zaman böyle pek anlam verememiş oldukları bir şeymiş gibi şey yapıyorlar, algılıyorlar. Yani pek insan üzerinde bir etkisi olmuyor. Ama Kur'an okununca olağanüstü bir etki var. Yine başka bir Müslüman şöyle bir şey yapıyor. İşte birisine diyelim ki Allah'ın kitabını okuyunca olağanüstü şeyler yaşıyor. Ama bununla beraber aynı şekilde Arapça bazı lafızlar bir araya getirerek böyle bir nazım şeklinde ifade ettiği zaman insan üzerinde o etkiyi bırakmıyor. Şimdi dediğimiz gibi Kur'an hem tilavetiyle hem de kıymetli arkadaşlar barındırmış olduğu anlam itibariyle gerçekten üzerine tedebbür edilmesi, düşünmesi gereken bir sözdür. İşte Rabbimiz Allah'ın kitabını anlamayan, aziz ve celil olan Allah'ın kitabından yüz çeviren, hiç oralı olmayan kimselere diyor ki efelem yeddeberul kavl, onlar bu kavli yani sözü düşünmüyorlar mı? Onu tedebbür etmiyorlar mı? Em ca'ehum ma lem ye'ti aba'ehumul evvelin. Yoksa onlara Allah'tan daha önce babalarına benzeri gelmemiş olan yeni bir şey mi geldi? Ebu Suud Efendi diyor ki yani Allah'tan peygamberlere kitapların gelmesi inkarı mümkün olmayan ezeli bir kanundur. Allah'tan Celle ve Ala peygamberlere kitapların gelmesi, Allah'ın göndermiş olduğu kitaplar inkarı mümkün olmayan ezeli bir nedir? Kanundur, bir yasadır. Yani inkar edilemez. Kur'an da bu kanuna göre gelmiştir. Peki onu nasıl inkar ediyorlar? Halbuki onlar bu Kur'an'ı üzerine düşünüp, onun dediğimiz gibi tefekkür edip, onun bireyin ve toplumun hayatını getirmiş olduğu kanunları ve hükümleri düşünüp ona teslim olmaları gerekiyor.
İşte ayet burada Kur'an'da yüz çevirmenin, onun üzerinde düşünmemenin ne kadar büyük bir cürüm olduğunu bize beyan ediyor. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerif'in arifesindeyiz arkadaşlar. Ramazan aynı zamanda Kur'an ayıdır. Aziz ve celil olan Allah bu ay sebebiyle Kur'an'ı tedebbür eden kullardan bizleri eylesin. Devamında Rabbimiz diyor ki Celle ve Ala, Elem ya'rifu rasulehum fehum lehum münkirun. Bir de yoksa onlar Muhammed'in doğruluğu, sadık oluşu, güzel ahlaka sahip olduğunu bilmiyorlar mı? Bu ayet kafirler hakkında. Şimdi kafirlerin birinci özelliği neydi? Allah onlara ne dedi? Onlar bu Kur'an'ı tedebbür etmiyorlar mı? Yani bu Allah'ın kelamı olduğu, mucize olduğu, gerçekten insanın çok gücün çok çok üstünde bir şey olduğunu ne yapmıyorlar, düşünmüyorlar mı? Devamda dediler ki yoksa onlar bu kafirler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü olduğunu bilmiyorlar mı da onun ahlakını, onun muazzam bir ahlak sahibi oluşu, sıdk sahibi, sadakat oluşu, emin birisi oluşunu bilmiyorlar mı? Onu inkar mı ediyorlar? İşte bu ayette aynı şekilde kafirleri kınıyor. Nedir? Başka bir kınamadır. Allah onları önce Kur'an'da yararlanmadıkları, faydalanmadıkları için kınadı. Yani kafirleri, Müslüman olmayan kimseleri, Allah'ın dininde yüz çeviren kimseleri. Birinci kınaması Kur'an'da faydalanmamak. Yani düşünelim, kafir olan bir insanın Kur'an'da faydalanmaması belki anlaşılabilir bir durum ama kendisine Müslüman olduğunu söylediği halde Allah'ın kitabıyla ilgisi alakası olmayan kimseleri bile düşünelim. Veya şöyle cürümler var. Allah'ın kitabını Celle ve Ala ekmek teknesi yapıp, geçim vasıtası yapıp veya Allah'ın kitabını sadece ölülere, Allah'a ömrü boyunca isyan edip, küfür, şirk, tuğyan üzerine yaşayıp, bununla beraber öldüğü zaman ona Yasin okuyan zalimler, Allah'ın kitabında bundan ibaret görenler. Bundan daha büyük bir cürüm olamaz. Halbuki Kur'an üzerinde tedebbür edilmesi gerekir. Allah onu dünyayı ve ahireti, dünyalarını ve ahiretlerini mamur etsinler diye insanlara gönderdi. Yoksa Kur'an bugün olduğu gibi resmi törenlerde okunan veya işte dediğimiz gibi cenaze merasimlerde okunan Böyleyle de sadece ne olduğu anlaşılmayan değil. Aksine bu kitap dediğimiz gibi Allah'a kulluk nasıl edilir? Adres burası. Yani bir insan Allah'a nasıl kulluk edecek? Fert ve toplum olarak nasıl kul olacaklar? Allah bunu kendi kitabında beyan etmiştir. Bunun üzerine düşünmek gerekiyor. Ne diyor bu kitap bize? Birincisi aziz ve celil olan Allah bu kitapta faydalanmadıkları için özelde kafirler ve tabii ki küfrün şubelerini barındıran işte gafiller, işte müşrikler, cahiller ve diğerleri. Birincisi bu. İkinci olarak onlara gelen bu kitabın benzerinin daha önce atalarına gelmiş olduğunu bildirerek kınadı. Üçüncü olarak da onları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in soyunun doğruluğu, yani Muhammed aleyhisselatü vesselam soyu doğruluktur ve güvenilir bir kimse olduğunu bildiklerini açıklayarak onları kınadı. Tabi özelde Mekkeli müşrikler. Dördüncü olarak da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerinden daha akıllı ve daha zeki olduğunu bildikleri halde onu delilikle itham ettiklerini bildirerek kınadı. İşte bu nedenle sonraki ayette şöyle buyuruyor Rabbimiz. Em yekulne bihi cinne, yoksa onlar onda delilik mi var diyorlar. Yani Muhammed deli mi olduğunu söylüyorlar. Bakın Allah onları kitabı tedebbür etmeme, daha Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımamazlıkta gelme. Şimdi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için deli demeleri. Yoksa onlar Muhammed'in deli mi olduğunu söylüyorlar. Bu daha şiddetli bir tehdittir. Bel ca'ehum bil hak. Aksine iş onların iddia ettiği gibi değil. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deli falan değil. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onların kendi heva ve arzularına, kendi batıl ataların ihdas etmiş olduğu batıl düzenlerini rahatsız ettiğinden dolayı, onların putlarını rahatsız ettiğinden dolayı, onların hayat düzenlerini kendi heva ve hevesleri doğrultusunda Allah isyan üzerine kurmuş oldukları hayat düzenlerini değiştirmek istediğinden dolayı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için deli diyorlar. Aksine iş onların dediği gibi değil. Bel câem bil hakkı. Aksine o gerçeğin ta kendisidir. Hakkın ta kendisidir. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara açık hakkı getirmiştir.
Şimdi şöyle bir durumda söz konusu arkadaşlar. Bu tarihte de örnekleri var. Yakın dönemde de bunun örnekleri var. Şöyle diyen kafirler de var. İşte Kur'an Arapların kitabıdır. Muhammed de bir Arap'tı. Sadece Araplara geldi. Bu kafirliğin en berbat biçimidir. Halbuki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir tek Araplara değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın bütün kullarına, yeryüzünde Allah'ın yarattığı kim olursa olsun ona Resul olarak göndermiştir. Hangi ırkta, hangi dili konuştuğu, hangi yerde olduğu pek önemli değil. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bir tek Araplara değil, bütün insanlığa elçi olarak gönderdi. Dolayısıyla insanlığın kurtuluşu hangi bölgede, hangi diyarda, hangi ırka sahip olursa olsun kurtuluş Resul'a ittibayladır. Resul'a uymakladır. Resulullah'ın getirmiş olduğu şeriata teslim olmakladır. İşte Rabbimiz mesele onların dediği gibi değildir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkın ve gerçeğin ta kendisini getirmiş. Ve ekterhum lil hakki kârihun. Delil ve burhan, yani hak açık olmasına rağmen ne yapmıyorlar? Onların çoğu hakkı itiraf etmekte, hakka tabi olmakta ne yapıyorlar? İmtina ediyorlar. Kerih görüyorlar bunu. Yani haktan hoşlanmıyorlar. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla göndermiş olduğu hakkı bildikleri halde veya hak apaçık olduğu halde onlar hakka tabi olmaktan hoşlanmıyorlar. وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقَّ اَهْوَاءَهُمْ 71. ayet alemde Rab olan Allah Celle ve Ala özelde Allah katındaki hak ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sebebiyle gelen, yani Resulullah'ın getirmiş olduğu hak var ya, eğer hak onların hevalarına, onların arzularına tabi olmuş olsaydı, kafirlere ve Allah'ın dininde yüz çeviren gafiller, müşrikler ve diğer kimseler, eğer hak onların hevalarına tabi olmuş olsaydı, lefesadetes semavati vel ardı ve men fihinne. Lefesadetes semavati vel ardu ve men fihinne. Yani eğer hak onların hevalarına tabi olmuş olsaydı, muhakkak ki gökte ve yerde olan ne varsa orada fesat olur. Orada bozgunculuk olur.
Ki bugün dünya Allah Celle ve Ala'nın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla göndermiş olduğu haktan yüz çevirdiklerinden dolayı dünya perişan bir halde. Dünya zelil bir durumda. Dünya yaşanamayacak bir yer olmuş adeta. Ayet hem gökte hem de yerde ve tümünde ne olur? Fesat, yani bozgunculuk ortaya çıkar diyor Rabbimiz. Bel ateynam bi zikrihim fehum an zikri mu'ridun. Şimdi Hafız İbn Kesir diyor ki bütün bunlar, yani eğer hak onların hevalarına uymuş olsaydı Allah'ın dininde yüz çeviren kafirler ve diğerleri muhakkak ki göklerde ve yerde ne olur? Fitne ve fesat baş gösterir. İbn Kesir diyor ki bütün bunlar kulların acizliğin, görüş ve isteklerin farklı olduğunu göstermektedir. Ve Yüce Allah bütün sıfatlarında kamil olduğunu, fiilleri ve mahlukatı idaresinde kemal sıfatlarının taşıdığını açıklamaktadır. Evet, niye fesat baş göstermesin ki? Hangi insan diyelim ki istekleri, arzuları farklı farklı değil? Bugün dünyada bir ailede bile yani kadın, koca, çocukları yani farklı farklı istekleri var. Kimisi isteği karayken kimininki beyaz, kimi pembe. Dolayısıyla yani ne olurdu? Düzen bozulur demek ne olur? Kulların bütün durumları, yani görüşleri, amelleri nedir? Nakıs olduğu, istekleri farklı olduğu için ne olurdu? Görüş birliğine varılması, yani günümüzdeki ifadeyle ortak bir noktada buluşulması mümkün olmazdı ve fitne fesat olurdu. Ki arkadaşlar böyle sadece yaşamış olduğumuz ülkede bunu bile bakarak sonuca varabiliriz. Nedir? Diyelim ki işte bu ülkede insanlar kavga etmemeleri, işte insan olarak bir arada yaşamaları gereken hususlarda bile görüş birliğine varamıyorlar. Her grubun, her işte kişinin, her fırkanın istekleri ve arzuları farklı farklı. Dolayısıyla çatışmalar, dolayısıyla anlaşmazlıklar, kavgalar başını alıp gidiyor.
Halbuki işte burada şunu anlayabiliriz. İslam dışındaki bütün düşünce biçimleri, ideolojiler ne kadar insanlara kamil yani mükemmel vaatlerde bulunsalar da insanların ihtiyaçlarını gidermekten nedirler arkadaşlar? Nakıstırlar, eksiktirler. İnsanlar yani dünya ve ahirette mutluluğu ve saadeti istiyorlarsa Allah'ın yönelmiş olduğu nizama teslim olacaklar. Çünkü burada herhangi bir kimsenin kayırılması, yani işte kollanması veya birilerinin zulümlerin meşru gösterilmesi veya birilerinin sırtında geçmesi söz konusu değildir. İnsanlar ihtilafa düştükleri hususlarda Allah'ın kitabına ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine müracaat ederek ne yapacaklardır? Aralarındaki anlaşmazlıkları yani çekişmeleri çözeceklerdir. Ama böyle bir merci olmadığı müddetçe kavgaların, ayrılıkların, çekişmelerin sonucu bitmeyecek. İşte Hafız İbn Kesir bu şekilde tefsir ediyor ayeti. Devamlı Rabbimiz diyor ki bel ateynahum bi zikrihim. Bilakis biz onlara şan ve şerefini kapsayan kitabı getirdik. Yani zikri barındıran kitabı getirdik. Bu da Allah'ın sayesinde kendilerini şereflendirir kitabı kerimdir. Fehum an zikrihum mu'ridun. Oysa onlar ne yapıyorlar? Kur'an'a teslim olmaları gerekirken onda yüz çeviriyorlar. Em tes'eluhum harca. Ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özelde, yoksa sen Allah'ın emirlerini tebliğ karşısında onlardan bir ücret istiyorsun da bundan dolayı mı iman etmiyorlar onlar? Yani böyle bir şey mi, böyle bir durum mu söz konusu? Feharaca rabbike hayrun. Yani sanki emteselum harca, yani sen onlardan bir haraç mı istiyorsun da şunları şunları vereceksiniz. Böyle bir şey mi istiyorsun iman etmiyorlar? Böyle bir şey istemediği halde iman etmiyorlar. Feharaca rabbike ve huve hayrun. Ey peygamber, bu hitap özelde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'adır. Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın sana lütfettiği, ihsan ettiği şey daha hayırlıdır. Ve huve hayrur razikin. O rızık verenlerin en hayırlısıdır.
Ve inneke leted'uhum ila sıratin mustakim. Yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben şüphesiz sen onları dosdoğru yola, yani naim cennetlerine götüren İslam'a çağırıyorsun, davet ediyorsun. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in daveti naim cennetlerine giden bir davettir, bir yoldur. Ve innellezine la yu'minne bil ahireti ani sırati lenakibun. Dirilişe iman etmeyen, yani öldükten sonra dirilip de sevap veya ceza göreceklerine iman etmeyenler var ya, işte bu kimseler gerçekten doğru yoldan çıkmış, sapıtmış olan kimselerdir. Evet, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sırat-ı müstakime, naim cennetlerine davet eder, çağırır ve bu yol kurtuluştur. Ama ahirete iman etmeyen kimselere gelince bunlar da sırat-ı müstakimde çıkan, yolunu dünyada ve ahirette kaybeden kimselerdir. Allah Celle ve Ala böyle bir hale düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Şimdi edebi sanatlar bölümünde ise bu mübarek ayetlerde birçok edebi sanatlar var. Şöyle özetleyebiliriz. Birincisi fezerhum fi gamratihim. Onları gamreleri, yani cehaletleri, aldanışları içerisine bırak cümlesinde latif istare vardır, gizlilik vardır. Gumre kelimesinin asıl manası kişiyi baştan ayağa ıslatan bol sudur. Kafirlerin içinde bulundukları cehaletleri ve sapıklıkları istare yoluyla insanı tepede tırnağa ıslatan bol yağmura benzetilmiştir. Kafirlerin halleri budur. İşte ayet dedi ya, fezerhum fi gamratihim. Onları gamreler içerisine bırak. Burada bir istare vardır. Yani gamre aslı kişiyi baştan ayağa ıslatan su demektir. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde. Baştan ayağa ıslatan. Kafirlerin içerisinde bulunmuş oldukları halde nedir? Cehalet ve sapıklıkları istare yoluyla tepeden tırnağa ıslanan kimseye benzetilmiştir. 2.
Eyyahsabune ennema numidduhum. Onlar sanıyorlar mı ki yardım edeceğiz cümlesi inkar ifade eden bir sorudur. Üçüncüsü nusari'u lehum fil hayrat. Onlara iyilik etmede yarıştığımızı mı sanıyorlar, düşünüyorlar, böyle mi düşünüyorlar? Cümlesinde bunu önceki cümleye bağlayan bih lafzı hasfedilmiştir. Takdiri şöyledir. Nusari'u lehum bihi fil hayrat. Bunları vermekle onlara iyilik etmeden yarıştığımızı mı sanıyorlar? Söylendiği takdirde söz uzayacağı veya söylemediği takdirde karışıklık endişesi bulunmadığı için hazif güzel olmuştur. Yani düşme güzel olmuştur. 4. Yu'minune, müminler ile yüşrikun, müşrikler arasında tıbak vardır. Veledeyna kitabun yentiku bil hakkı. Bizim katımızda, yanımızda hakkı söyleyen bir kitap vardır. Cümlesi güzel bir istiaredir. Zira söz söylemek sadece dille konuşan kimselere mahsustur. Halbuki kitabın dili yoktur. Allah kitabın son derece açıklayıcı ve delilleri ortaya koyucu olduğunu vurgulamak ve onu konuşan dile benzetmek gayesiyle istiare yoluyla kitabı konuşma sıfatıyla niteledi. Evet. Ne dedi? وَلَدَيْنَا kitabu yentiku bil hak. Bizim katımızda bir kitap var. O gerçeği konuşuyor. Hakkı konuşuyor. Kitap hakkı konuşur mu? İstiare yoluyla ne oldu? Kitabı konuşma sıfatıyla niteledi. Yu'tune verir ile atev verdiler ile e'mal ile amilun arasında cinasi iştikak vardır. Fekuntum ala a'qabikum tenkisun. Siz ölçeklerinizin üzerine gerisi geri mi dönüyorsunuz cümlesinde üstün bir istiare vardır. Allah Celle ve Ala onların haktan yüz çevirmeleri istiare-i temsiliye yoluyla arkaya dönene benzetti. Allah Celle ve Ala bu tür süfli durumlara düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.